Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History iki modlarları tarafından yapılan Warhammer Demo'nun yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte neler yapmıştık? İtalya devletiyle oynadık ve Fransa topraklarını biliyorsunuz ki fethettik arkadaşlar. Lakin o save artık bugünden itibaren giriş yapamıyorum. Çünkü güncelleme geldi. Güncelleme gelmesiyle birlikte eski save'im patladı. Bugün sizlere gelen güncellemeleri vesaire göstereceğim. Zaten YouTube düzelene kadar da bu şekilde devam edeceğiz dostlar. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki oyunda birçok sistemin zaten değişeceği burada yazıyordu. Biz buradan bakmıştık, hatta gelin bir daha bakalım. Evet, e, tabii siz şu an göremiyorsunuz. yedinci update gelmiş olarak gözüküyor. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Zaten onu oyunda fark edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Burada continue'ya bastığımda gördüğünüz üzere save slotlarım hepsi temizlenmiş. New game yapıyorum. Ee, burada Europa'ya bastığımda yine aynı şekilde aynı dünyalar mevcut durumda. Ben buradan Euro dört olarak oynayacağım. Map loading diyor. Bakalım bizi bekleyen şey tam olarak neymiş. Yani bunda oynayabiliriz aslında arkadaşlar. Biliyorsunuz ki İtalya'nın şu versiyonunda fazla bir bakım yapamıyorduk topraklarımıza ama bunda yaparız. After Grid var. Evet, hala bu senaryo mevcut durumda. Hemen create diyelim. Türkiye üzerinden mi oynasak bu sefer? Ya gelin arkadaşlar, Türkiye'yi kurtaralım ya. Vallahi create diyeceğim. Şimdi en son biliyorsunuz ki İtalya ile bir sürü bakımlar yapmıştık. Ee, her şeyimizi geliştirmiştik. Bakalım bu sefer bunda ne olacak? Ha bu arada İtalya'da Roma İmparatorluğu'nu da kurmuştuk arkadaşlar. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Roma'yı da kurduk. Şimdi şöyle baktığımda yine gördüğünüz üzere günlük sermayem sekiz bin dört yüz elli üç dolar. sıfır nokta sıfır bilişim geliyor. sekiz yıldızım var. bin dokuz yüz on dokuz yılı, yirmi dört odun, sıfır demir, çelik sıfır, altın sıfır, kömür sıfır, e, petrol sıfır, mermiler sıfır. Her şeyimiz sıfır ya. Vallahi arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum ama öncelikle e, Osmanlı'ya şöyle bakınca ne görüyorsunuz arkadaşlar? Yıkılmakta olan bir devlet. Tamam mı? Ama bu devletin içinde bir Mustafa Kemal var arkadaşlar. Bir Mustafa Kemal olduğu için Sevr Antlaşması'nı yırtıp atacağız öncelikle. Onu sizlere söylemek istiyorum. Şimdi bizim devletimiz en hızlı nasıl yükselir biliyor musunuz? Buradaki Gold Mine'i geliştirerek arkadaşlar. Gold Mine'i seçiyorum ve Gold Mine'ımızın üretimini başlatıyorum. İstanbul bizde değil gördüğünüz üzere Great Britanya'da. Burayı da almamız gerekmekte ama şu an için alamıyoruz maalesef ki. Çünkü topraklarımız buna izin vermiyor. Ee, öncelikle şuraya geliyorum. Ee, burada gördüğünüz üzere arkadaşlar build falan vesaire şeyler var. Bizim oduna, çeliğe, gümüşe, altına ihtiyacımız var. Önce bunlara bir build yapalım. Çünkü gördüğünüz üzere param izin vermiyor artık. Tur daha geçeceğiz. Aa burada evet abi daha şey yapılmıyor. Bir de buraya e, bundan basıyorum. Gördüğünüz üzere artık bize günde yirmi dört adet odun geliyor. Hemen buradan kararlarımızı verelim. Bakın from the Türkiye var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Türkiye'yi kuracağız tabii ki de, bu kaçınılmaz bir son. Onu yapmamız lazım. İyi ki de güzel bir sonumuz var. Eksi beş yıldız diyor. Neyse protestanizmi açalım biz. İmzamızı attık.
Dur geç. Ne diyor? Sovyet Rusya. Evet arkadaşlar, bizim hakkımızda yine garip olaylar dönüyor. Demokrasi yoluna gidiyorum. Open diyeceğim. Zaten elimizde Osmanlı İmparatorluğu var hali hazırda. Bakalım Türkiye gerçekten bu yolda kurulacak mı? Bunu da görmüş oluruz. Teknolojimiz açılıyor. Açılmaya devam etsin. Ben de o sırada altın çıkan yerlere şöyle bir invest yapmak istiyorum ama gördüğünüz üzere paramız harbiden yok arkadaşlar. Evet, yeni bir From the Türkiye. Aa, Türkiye'yi kurduk. Şimdi Mustafa Kemal'in emriyle hızlı bir şekilde buradaki toprakların hepsini ele geçirmemiz lazım arkadaşlar. Hatta eğer izin verirse oyun bize toprakları daha da büyütmeye çalışacağım. Şimdi yirmi yedi bin dukat paramız var. Yunanların ne kadar askeri var hiçbir fikrim yok. Şöyle baktığımda bakın burada da bayağı bir asker var. Burada daha çok asker var. Yani e, Ermenileri aslında önce bir topraklarımıza katabiliriz. Gelin önce Ermenilerin üzerine yürüyelim. Sanırsam arkadaşlar İtalya'daki gibi demokrasi yapamayacağız. Onun yerine direkt olarak savaşa girmemiz lazım. Evet, yeni bir politik karar. Evet, özgür konuşanlar mı öyle bir şey arkadaşlar. From the speech yaptık. yirmi de buna verdik. Artık insanlar özgürce konuşabilecek. Ne bulmuşuz? Illegal border crossing. He, sınır dışını, e, sınır çizgisini geçen insanlar çok fazla arkadaşlar. Tabii ki de bunun izin vermeyeceğiz. E, yeniden bir asker basıyorum. Güzel, buradan biraz daha asker çıkarttık. Bence Age of History şu haliyle bile bin basar ya. En azından karar verebiliyorsunuz. Evet, teknolojide öne geçmemiz lazım. Bu kararı imza atıyorum ve param beş bin azalırken gördüğünüz üzere kaynağım, yani bilim kaynağım kırk iki düzeyinde arttı. Kullandık bu kaynağı da. Teknoloji geldi. Sawmill basacağım. Şu an odunumuz bayağı var ama gördüğünüz üzere bunlarımız yok arkadaşlar. Ulan İtalya'da ne oynadıydım lan. Evet, çok güzel. Şimdi savaşımızı artık başlatabiliriz. Var diyoruz. Şöyle move dediğimde ilerleyebiliyoruz mu? Evet, güzel ilerleyebiliyoruz. Önce gelin Ermenilerin üzerine bir yürüyelim arkadaşlar. Ermenilerin üzerine bu şekilde yürüyoruz. Güzel ilerlemeyi başardık. Ee, arkadan ordu mu geliyor? Bana mı öyle geliyor? Aa, vasal var lan. Oğlum vasal oyuna, oyuna vasal eklemişler. Tamam, güzel. Şurayı ele geçiremedik. Şurayı ele geçirelim mutlaka. Mu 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 mu. Gel buraya bir de. Ee, evet arkadaşlar. Yerevan yanıyormuş. Burayı yaktık az önce bakın. Başkent yandı. Böyle haberler de eklemişler. Güzel. Otomatik eventler.
Bakalım şimdi nerenin yanında haberi gelecek. Evet, yeni bir politik decision geldi. Capital of Science. Yani nükleer silahları araştırıyorum. Bunu imzamı attım ben. Bayağı da bir param var zaten. Bu parayla ben güzel işler yapabilirim bence. Aa, direkt askerin üzerine basın ilerliyor lan. Bundan niye olmuyor? Vallahi oluyor. Düşman topraklarını direkt olarak seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Ama bazen olmuyor işte. Zaten oraya giden asker varmış, ondan olmuyor. Tamam. Gördüğünüz üzere an itibariyle Ermenilerin içinden geçtik. Evet, yine geldi bu haber. Ee, hemen ordularımızın hepsini şöyle toplayalım. Mustafa Kemal emriyle gördüğünüz üzere topraklarımızı topluyoruz. The head of the police violates human rights. Ah be, toplayamadık ya. Neyse şundan alalım bari. No steel plant. Evet, ülkede çelik yokmuş. Onu diyor oyun bize. Çeliği halledeceğim, merak etmeyin. Boşluğa basınca oyun ilerliyor bu arada. Evet, araştırma programı. Benim ülkemin neresinden? Aa, buradan da yok. Altın çıkıyor mu? Buradan altın çıkmıyor ama şey çıkıyor arkadaşlar. Çelikle köm kömür diyorum. Odun çıkıyor. Buradan buradan sadece şey çıkıyormuş. Odun. Abi yemin ediyorum İtalyan topraklarına çıkmak lazım ya. Gördünüz mü? Hiçbir şey çıkmıyor buralardan. Oğlum altın hiç mi çıkmaz lan bir ülkeden? Evet arkadaşlar, altın arıyorum ama yok maalesef. Hala şey çıkıyor, demir çıkıyor. İstanbul'da var mı acaba? Buraya zaten yaptın diyor, bakımını diyor. Lan Türkiye'nin topraklarına hiçbir şey çıkmıyor lan. Yemin ediyorum hiçbir şey çıkartamadık. Neyse şu, şu İstanbul'u alalım, gelin be. İstanbul bizim olsun be. Bak bunu ara sıra çıkıyor. Ha. Ordunun üzerine basmanız lazım. Yoksa çıkmıyor arkadaşlar. Ordunun üzerine basınca çıkıyor ama. Ee, Recruit. Hala ordum var. Devam. Daha çoktur. Daha çok para. on iki bin asker geldi arkadaşlar. Ha. Tamam, artı beş bilim daha alalım. Evet, İstanbul'u fethetme programını başlatıyoruz. Iron Mine. Evet, bayağı bir çeliğimiz oldu. E, pardon, demirimiz oldu. Bunu şimdi çeliğe dönüştürmemiz lazım. Okay. Peki e, Buyut. Bize kesin İstanbul lazım arkadaşlar. İstanbulsuz olmuyor.
Anca odun çıkıyor oğlum bizim ülkeden ya. Aa dur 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 öyle değil lan. Production'da ne var? Aa buldum. Güzel güzel. Bazen unutuyorum ya. Buralara bakmayı. Evet, gördüğünüz üzere çelik çıkarmaya başladık an itibariyle. No money yazıyor. Oh, bayağı da çelik geliyor. Güzel. Ama altın madeni yok. Evet, Türk devleti olarak an itibariyle savaşımızı başlattık. Mu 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 mu. Bunun müttefikleri vardı değil mi? Oyunda müttefik sistem var mıydı ya? Unuttum ben. You need build port move. Daha fazla şey inşa etmen lazım diyor. Aa. Evet, altınları paraya çevirme sistemini de inşa ettik. Ekonomi sistemi. Üniversite. Bu arada İngilizler de iyi bakmışlar ha. Helal olsun, helal. Bana savaş açan var mı lan? Burada Majör Irak var. Tamam. Şimdi sevgili Yunan. Sıra sende paşam, gel. Bu arkadaş e, fazlasıyla gaza gelen bir arkadaş. Arkadaşlar onu da söyleyeyim yani. Var. Mu mu mu. Evet, buraya kadar emir verdim. Hadi bakalım. Türkler geliyor. Şurada büyük bir çar- çarpışma olacak. Ee, sen niye gitmiyorsun lan? Dur, aşağıdan bir çıkarma mı yedim ben? Evet, aşağıdan bir çıkarma yemişim arkadaşlar. Evet, topraklarımı ele geçirmeye çalışan çok fazlası insan var. Ama İzmir'i vermeyeceğiz. Recruit yapalım da şuraya da biraz asker basalım. Biraz daha asker naklediyorum. Oğlum bildiğin müzik olsa oyunda var ya şu an aşırı sarar da müzik yok ya. Evet, şimdi deniz asker çıkartmak için port inşa etmem lazımmış. Ederiz abi. Devam devam. Lan nasıl ya? Oğlum. <laughs> Dalga mı geçiyorsun canım?
Tamam, İngilizleri geri kışkırtmayı başardık. Hemen şuraya da bir asker çek. Güzel, geri toprakları aldık. Steel plant da basalım abi. Bize bayağı bir ordu lazım ki ordular geliyor şu an, takviye yolundalar. Bayağı hızlı bir şekilde geliyorlar hatta. Move. Lan oğlum. Yeter la. Bu Yunanları vallahi döveceğim ha. Gücüm de yetiyor yani. Politic decision. Activation. Dur ben yine mi çıkarma yedim ya? Evet, yine çıkarma yedim arkadaşlar. Evet, sanırsam Kurtuluş Savaşı böyleymiş. Daha zor belki de ama sürekli olarak her yerden çıkarma yiyorum arkadaşlar. Ama e, bunun üstesinden geleceğiz. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bunun geri dönüşü olacak bize. İngilizler çıkıp geri gidiyorlar gördüğünüz üzere. Geldikleri gibi giderler lafını biz bu sırada burada uydurduk. Mustafa Kemaller sayesinde. Evet. Ben isyanmış var. Aa, oyuna isyan eklemişler lan. Anasını satayım, isyan ettiler lan. Lan oğlum, Kurtuluş Savaşı var. Alo, nasıl isyan edebilirsin? Daha fazla savaş. Tamam, ilerle. Şurayı da alalım mı? Evet. Yunanlar e, ile bir barış anlaşması yapmaya karar verdim. Peace desek mesela ne olur? Ignore, reddedildi. Ama de yine peace. Güzel, barış anlaşmamız e, bir hayliyle kolay oldu. Mallar. Burada bir e, İngiltere vardı galiba. Gelin bunlarla da bir barış anlaşması yapalım. Çünkü zaten... La oğlum ne oluyor ya? Evet İngilizler. Peace. İngilizler. <laughs> Peace gel. Bana bir lira borcum var İngiliz. Tamam güzel. İstanbul da bizim oldu.
İyi olduk ya. Ulan savaşta mıyız hala bununla? Tamam, güzel. Come back to... Neyse arkadaşlar ya. İşte oyuna gelen güncellemelerden birisi de isyandı. Bundan sonraki gelen tüm güncellemeleri zaten sizlere sunacağım. Ee, şu tüm dünya versiyonu çıksın. Bence haritası çok güzel. Ee, ama biraz da oyunu kolaylaştırmaları lazım. Ben buna Age of History üç dediğim için bana clickbaiter diyorlar. Hiç de umurumda değil kardeşim. Ne derseniz deyin. Bu Age of History üç yaması bana gönderilen mailde de öyle yazıyor zaten. Ee, şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay dostlar.